Şu anda Altınova bölgesinde otuz A Ş'mize ait otuz üç adet tersanemiz bulunmakta. Komşularımızla birlikte, çok yakın komşularımızla birlikte bu sayı otuz yedi adettir. otuz yedi tane tersanemiz var. E, tersanelerimiz Avrupa'nın çok önemli ülkelerine, çok önemli denizci ülkelerine yeni inşa gemiler yapmakta. Bu ülkeler Norveç, İngiltere, İzlanda, Belçika, Hollanda, e, kısmen Almanya, İtalya ve Fransa gibi ülkeler. Bunlar hepsi denizci ülkeler. Bu ülkelere gemi inşa edebilmek kalitemizin çok yüksek olduğu anlamına, fiyatlarımızın uygun olduğu anlamına ve teslim sürelerimizin de çok uygun olduğu anlamına gelmektedir. Ayrıca bölgemizde geçen yıl inşa edilip teslim edilen, sahibine teslim edilen ve dünyada ilk defa inşa edilen, uzaktan yönetilen, yani uzaktan kumanda edilen bir gemimiz yapılmış, inşa edilmiş ve Danimarka'ya teslim edilmiştir bu gemi. Şu anda Danimarka'daki iki tane liman arasında bu gemimiz çalışmaktadır. Bu gemi bir sonraki aşama olan otonomus gemi tipi dediğimiz gemilerden bir önceki safhadır ki otonomus gemilerde şu anlama geliyor: tamamen adamsız çalışacak olan gemiler. Bölgemizde on dört bin e, civarında, on dört binin biraz üzerinde çalışan sayımız, çalışan insanımız var. E, bu sayı inşallah kapasiteler e, arttığında, ki bu sayı şöyle söyleyeyim, o yüzde otuz kapasiteyle bu sayıya ulaşmış vaziyetteyiz. E, kapasitelerimiz arttığı zaman kırk binler civarında insanımız bölgemizde bizzat çalışacaktır. Tüm tersanelerimiz her zaman söylediğim gibi iki bin yirmi ikiye kadar e, tamamen dolu, yurt dışından aldıkları siparişlerle tamamen dolu vaziyetteler. İnşallah bu sayı e, hem daha çok artacak ve e, iki bin yirmi ikileri de çok ötesine geçeceğine kesin gözüyle bakıyoruz. E, çünkü ülkemizde hakikaten e, gemi inşamız ve tamir işlerimiz çok kaliteli olup zamanında teslimlerimiz ve fiyat uygunluğumuz da Türkiye'nin cazibe merkezi olmasına neden oluyor.